Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte şu anda oyuna gelmesine on iki dakika kalan bir M G üç deseni var ve bugün sizinle birlikte bu M G üç desenini almaya çalışacağız. Bilmeyenler varsa diye kısaca özetle göstereyim. Böyle bir M G üç geliyor ve oyuna ilk gelen M G üç deseni olacak. O yüzden açıkçası ben de almayı düşünüyorum. Çünkü rank başlarında sürekli olarak M G üçleri drop'tan bulup kullanıyoruz. Ben de dedim alayım, lazım olur, kullanırız. Aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu türdeki videolarımı kaçırmadan izleyebilirsiniz. İlk defa gece üçe kadar bir sandığı bekliyorum bu arada. Normalde hiç beklemiyorum. Sabah geldiyse açar, videosunu çeker, yayınlarım. Bugün dedim abi uykum da yok, gece üçe kadar bekledim. Daha on iki dakika var gelmesine. Şöyle bir özel öldürme efekti var. Gelişmiş sureti bu şekilde. Ölüm duyurusu da bu şekilde. Bu sandığa geleceğini zaten biliyorum ben. Çünkü sandığın bitmesine az bir süre kaldı. Sandık bitince direkt bu gelecek. Birazcık boya eksiğimiz var. Bakalım yetiştirebilirsek bunu fullleyeceğiz. Şu an hesabımızda da üç bin U C var. Ben bir de şimdi gidip Vatan Game'den U C alacağım. Vatan Game hemen hızlı bir şekilde geldim ve şöyle bir iki bin beş yüz U C almak istiyorum açıkçası. beş buçuk K U C'ye yani çok garanti çıkartırız. Ölüm mesajını da açarız diye düşünüyorum. beş yüz on iki beş yüz yetmiş altı sıfır yirmi I D'mi yazıyorum. Oyuncu ismim de texshanfor. Bu arada sizler de ucuz ve güvenilir bir şekilde alışveriş yapmak isterseniz Vatan Game'den benim linkimle üye olduğunuzda yüzde beş indiriminiz oluyor. Haberiniz olsun. Ödeme adımına geçiyorum ve mevcut bakiyeyle ödedim. üç lira da geri kazandım. İleride buna da U C falan alırız. Güzel olur. Siparişimiz tedarik ediliyor. Tamamdır. Siparişimiz hazırlanıyor. Birazdan hesabıma gelir. Şimdi U C'miz geldi ve sandığımız da artık oyuna geldi. İlk önce abi şansımızı bitirmek için hemen direkt şu askeri sandığa bir çökmek istiyorum. Hop, baş aldık buradan. Sıkıntı yok abi. Hemen şuradan e, malzeme sandık kuponumuz varsa bir tane de bundan var. Bunları hani böyle kullanıyorum ben abi. Hani şey oluyor, nasıl diyeyim. Böyle gümüş çıkan bir şansın olur ya oyunda. Onu mesela ben burada kullanmayı seviyorum abi. Tamam, buradan başlarımızı da aldık. Şimdi geldik, beş tane de klasik sandığımız var abi. Buz diyarı yukarıdayken çıkartamadık. Belki şimdi çıkar diyeceğiz de oyunda tabi efendim diyordu. Şöyle on gümüşümüzü aldık. Pantolon. Tamam. Tamam. Yine buz diyarını alamadık abi. Sıkıntı yok. Sen gelme zaten. beş yıl oldu. Bekle. on yıl olunca alacağım ben seni. Sıkıntı yok. Şimdi beş bin yedi yüz U C'miz var. O zaman yavaştan şöyle benim otuz U C'lik şeylerim var. Şunları bir kullanalım istiyorum. Bir tane bastım. Geç dedim. Tamam. Şimdi bir tane onlu basıyorum abi. otuz U C'mi de kullan dedim. Tamam dedim. Bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak bana destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz.
Şimdi ben genellikle ilk onludan buradaki desenleri alamıyorum. İşte U M P gelmişti ya da diğer silahlar olsun fark etmez. Genellikle ben buradan ne zaman ikinci onluyu açsam alıyorum abi, seyret. Genellikle böyle yani. bin U C'ye falan alıyorum. Diyeceğiniz var ne alaka kardeşim vermez ya falan, bak seyret.
Aynen aynen.
Ama beyefendi siz benimle dalga geçiyorsunuz. Neyse şimdi şöyle yapalım abi. Onu iptal ettik. Geldik buraya. Bir daha bastım. İptal ettim. Bir daha bastım. Ve hop bastım, tek attım. Seyret. Çok ucuza çok kolaydan çıkartacağız abi. Kendimizi yormaya gerek yok. Sakin. üç boya çıktı. Boyaya da seviniyorum bu arada şu an. Çünkü bizim hesapta boya yok. Agalar cidden boyaya ihtiyacımız var. Ya Ferdi millet silah ister. Ama bana bu boya da lazım yükseltmek için. üç boya. E hocam bu gelmiyor. M G üç senin çıkman yoksa çok mu zor? Ama ben inanmıyorum sana. Bence sen kolay çıkabilirsin ya. Bir on daha bastım abi. Bu niye çıkmadı? Normalde kolay çıkar ha. Harbi söylüyor. Geldi mi?
Tabii efendim.
Pembe bile dönmedi, sıkıntı. Hayır, M G üçte mor şimdi, benim anlamadığım o var. Neden? Niye? Nasıl? Kiminle? Nasıl? Nasıl oluyor yani beyefendi?
Kime? Şaka lan şaka, gül diye.
Bastım bir onu daha. Geç dedim. Hop. Ay. Gene baş aldım Allah'ım. Bu başlar beni yaşlandırdı. Neyse boyamızı aldık eve da. Bu baş nereden geldi ya? Neyse abi. Ver. Ver ver. Ver. iki buçuk K O C'ye tertemiz M G üçümüzü aldık. Yükselen ejderha M G üçü. Şimdi şöyle hemen bir laboratuvara gelmek istiyorum. M G üç desenimi bulmak istiyorum. Ben de şu an bir tane materyal var. Direkt öldürme efektini açabiliyorum. Bunu direktmen açalım. Gelişmiş sureti açabilmek için bir materyale gerek var ama bende materyal yok. Ölüm duyurusu için de bir materyal daha gerek. Şu an bana toplamda aslında üç tane materyal gerekli. Ben bu materyalin birisini şurada bir şey vardı. Nerede o? Şunu da alayım hatta gelmişken. Şunu alayım abicim. Teşekkür ederim, sağ olasın. Buradan malzeme veren bir şey vardı. Onu hemen bulabilir miyim? Aha da buldum. Şuradan abi beş yüz altmış sekiz U C'ye bir tane malzememizi aldım. Atölye laboratuvara geldim ve M G üçümüzü hop gelişmiş surete açtık mı açtık. Güzel. Şimdi ölüm duyurusu için bize iki materyal lazım. seksen boya lazım. Şöyle kameramı kapatıp göstereyim. Şu an bende boya bitti abi. Tükendik. Bir on tane boya almanın yolu var ama o da pazartesi günü geliyor. Şuradan gümüşlü alıyorum ben, eğer bilmiyorsanız diye söyleyeyim. Hazineler kısmına geldiğinizde şurada aşağıda var. Bunu da isterseniz sizler de gümüşle alabilirsiniz. Yani eğer boya ihtiyacınız varsa alın. Gümüşünüz yoksa alın yani. Ben her hafta alıyorum ama yetmiyor.
bin gümüş on boya falan veriyor. Yani bu da iyi kötü işinizi görür. Neyse, sandığımıza tekrardan gelelim. Şimdi bize acil iki tane materyal lazım. Böyle bir oyuncum sana zahmet. Hani verirsen çok tatlı olur. Bizleri mutlu edersin, eyvallah. Hadi hadi yaptın sen. Hop. Geldi. Bak. Böyle bir şey oldu. Sevinemeyecektim. Son saniye sevindim oldu. Güzel. Bir materyal çıkarttık. Şimdi bize bir materyal daha gerekli. Bir de boya gerekli. Ben boyayı nasıl alacağım onu bilmiyorum cidden. Boya çok sıkıntılı abi. Bir onu daha bastım. Geç dedim. İlk defa boyaya ihtiyacım var. Tamam, dokuz boyamız oldu. Kaldı yetmiş bir tane, ne kadar az gibi.
Tabii canım.
Şöyle bir tane daha onu bastım o zaman. Bu sefer geçtiğim için. Bu arada herkese videomuza like atmadıysan aşağıdan bir like atarak destek alabilirsin. Şimdiden teşekkürler. Hop. Ya hay. Ya ben ne diyeyim ya? Sen ne dersin mesela? Düşünsene iki tane pembe olarak ikisinden de baş alıyorsun. Ateşledim bak. Bir tane şunu aldım abi. Bir tane bunu aldım. Yani kıyafet bu arada güzel. Bence kıyafeti güzel yapmış agalar. Sizce düşünceniz nedir? Alevli falan, bence ayakları gayet güzel olmuş kıyafetin. Başını zaten çıkarttık. Okey, çanta deseni de böyle bir şey getirmişler. Çanta deseni arkada tüp mü var lan? Ana tüp var. Arkaya tüp koymuşlar. Molotov deseni de değişik bir molotov deseni gibi duruyor. Neyse. Bir onu daha bastım abi o zaman. Hadi şansımız inşallah güler bu sefer. Bir malzeme lazım bak. Bir tane. Adam, adamsın sen. Sen var ya adamın dibisin oğlum. Ama şimdi bir şey diyeceğim. Tek bir sıkıntımız var abi. Evet. Boya yok, ne yapacağız? Şimdi ben de şu an dört yüz yetmiş altı U C kaldı. Ben bir altmış U C'ye daha alıp geleyim. Şurayı beş yüz kırk yapalım. altmış üç U C on üç lira kırk dokuz kuruş diyor. Hemen ben şunu şöyle bir alayım. I D'mi yazayım. İsmimi de büyük harflerle texshanfor yazdım mı siparişimi tamamla diyorum. Ve hop sepetimi bir kere yeniliyorum. Bazen gelmiyor. Gelmese yenileyin, gelir. Siparişimi verdim. Şimdi altmış U C'm gelsin, hemen onu beş yüz kırk olarak açalım. U C'ye gelene kadar şuraya bir etkinlik gelmiş agalar. Hemen şunu da hızlı bir şekilde açayım. Bir kere kırk U C beleşe dönder dedim. Geç yoktu hemen bunda. Sanırım yok. Tek. Lan gümüş vermeyeydin iyiydi. Gümüş vermeyeydin iyiydi. Şimdi şunda da on U C'ye çevireceğiz abi. Çevirdim.
Okey, eyvallah. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben U C'yi harcadım değil mi? dört yüz altmış altmış gelecek beş. E benim gene U C'm. Ben bir otuz U C daha alayım Vatan Game'den. Zaten eksiymiş. Yani yirmi eksiymiş, otuz oldu. Öyle dur. Bu arada evet, Vatan Game'de otuz U C satışı da var. altmış U C'miz geldi. Hatta altmış üç U C. Bir de üç U C'miz var. üç.
Olur olur gelir.
Burada da on bir tane paramız birikmiş. Şunu da ben açayım abi. O otuz U C'miz gelene kadar. Şuradan abi. Geç dedim. Yok diyemedim. Bana şu an bir beş para lazım. beş paraya paraşüt alacağım ki paraşüt geldi yani. Hadi hayırlı olsun. Bu videomuzda da yine bir tane daha kalıcı paraşüt elde ettik abi. Çok güzel. Benim hesabı zaten biliyorsunuz. Paraşütler olmazsa olmaz. yüzde on double çekti. Şu yeşil kıyafeti alsak aslında güzel olur ha. Bende yok öyle bir kıyafet. Bence. Tamam, güzel. Şu an bir tane var. Onu da kullan dedim. O da tavaya çıktı. Tavada değişik güzel bir tasarım yapmışlar. Okey. U C'miz de gelmiş. O zaman hızlı bir şekilde agalar şu sandığımızın son onlusunu açalım. Son onluyu bastım gitti abi. Eğer ki hala videomuza like atmadıysan bu arada like bırakarak destek olabilirsin. Teşekkürler. Bence bu video bir beş yüz like gelir ya. Hop. Ama beni üzüyorsunuz beyefendi. Böyle yapınca üzüyorsunuz ya. Tamam tamam, hadi buradan boya ver. Şaka yaptım. <laughs> Malzeme güzel. Ama şimdi size çok kötü bir şey söyleyeceğim abi. Her şey tamam eyvallah. Ama boyamız yok. on üç boyamız var ve seksen istiyor. Royal Pass'a gelsem beş yüz kırk lira para yapmışız, tamam mı? Royal Pass'tan boya alsam abi. Şöyle. Mesela on tane alabiliyorum. Gene yetmiyor. Yani bu boyalar da artık bu silahın ölüm mesajını açmak için boya lazım ki hani o da açıkçası ben U C harcamak istemiyorum. Onu da artık yavaş yavaş her hafta biriktirdiğimiz boyalarla yaparız diye düşünüyorum. Şuradan M G üç desenimizi de takalım. Makinalı M G üç, şöyle M G üçümüzü de taktık. Bence gayet güzel bir desen, kötü değil. Bence şahsi düşüncem bu. Sizce yeni gelen M G üç deseni kötü mü? Şunu asla unutmayın, oyuna ilk gelen M G üç deseni oldu bu. Çünkü daha önce M G üç deseni gelmemişti. Bu ne demek oluyor? İleride A M R'ye de böyle bir desen gelebilir. Ben buraya desenlerime taktım abi. Bunu ki bence gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Evet, bu videoluk da benden bu kadardı. Yani üç materyalimiz var. Yükseltmek için iki gerekiyor ama boya yok. O yüzden yükseltemiyoruz. Böyle değişik bir video oldu. Umarım video beğenmişsinizdir. İnşallah ileride bu M G üçte güzel fightlarımız olur diyorum ve genellikle M G üç alınca ölen birisi olarak şunu söyleyeyim. Belki bu desen bizi artık kurtarır, ölmeyiz yani. Belki öyle şeyler olur. Bazen şey olur ya, böyle bir silah silah deseni çıkarttıktan sonra artık o silahta ölmezsin, öyle bir şey. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.